Biri bana sakin desin. Ortalık fena karışık. Biri beni dinlesin. Anlasın biri beni. Biri gözlerime baksın. Ortalık fena karışık. Ayın boynu bükük. Neden? Neden hep bulanık suyu? Sevmiyor işte beni. Biriniz de anlayın. Biriniz şarap getirin. Yakarım yoksa ağaçları. Su serpin, tuz dökün. Bakın her yerim kanıyor. Ne deseler kanıyorum. Sahi ben aptal mıyım? Bütün seyyar satıcılara yanaşasım geliyor. Yancı bir kederdeyim. Bütün imkanlarım sakat. Biri bana he desin. Hak versin biri bana. Hak versin, geberiyorum. Biri tez şarap getirsin. Şirintepe Parkı'ndayım. Ağır ve ağrılıyım. İnanmıyorsanız bakın. Baba, üşüyorum. Kimse farkında değil. Birileri bir şey yapsın. Ateş yaksın. Çay demlesin. Ne bileyim. Bir şey işte. Birinize söyleyin lan. Neden sevmiyor beni? Hayata nakavt oldum. İzahın tek tarifi tuş. Puştun biri miyim ne? Hiçbir şey hak etmeyen. Veysel gelsin beni alsın. Şirintepe Parkı'ndayım. Bira ve cinle parlament ve yarısı yenmiş biskrem. Gözlerim mi seyiriyor? Ben mi yanlış görüyorum? Onu mu görüyorum? Hayal mi görüyorum? Kalkıp gitmem lazım. Lakin kıçımı kaldıramıyorum. Baba, beni uyutsana. Bir süre uyanmayayım. Anneme söylesene. Ekmeğime salça sürsün. Sen yalan söylemezsin hiç, söyle. Beni sevmiyor mu baba? Baba. Baba bak ben çok ciddiyim, ortalık fena karışık.